Evet, beşinci sorudayız. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı, azalan ve sürekli bir f fonksiyonu. Eşitlikler verilmiş. Buna göre bir üç kapalı aralığında y eşittir fx fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim kare olabilir denmiş. Bakın şimdi önce bir şöyle bir birinci bölgede bir ile üç arasında dediği için sadece o kısımları çiziyorum. Şimdi şurada bir olsun. Burada iki olsun. Buraya da üçü yerleştirdik. Ne verilmiş bize? F birin on bir oldu. Şuraya bir on bir değerini koyduk. Yani şurası f bir eşittir on bir. F iki eşittir on. Şöyle yakın bir şey koyduk. F ikiye de on dedik. En son F üçün de, hatta bunu biraz daha aşağı alalım. F üçe de sekiz denmiş. sekiz de hadi şuraya alalım. Şimdi bu fonksiyon tanımlı. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Azalan ve sürekli, yani şöyle bir devam eden bir şey. Tamam. Yani bu ne olabilir? Bakın çok yukarıdan tabii ki sabit gelip şöyle bir dik inmektense şöyle gelecek. Şöyle bir şey olabilir. Tamam mı? Bunu en büyük alanlar için yaparız. Yani buradaki x ekseni arasında kalan bölgenin alanı, bakın ben böyle yapsam bile eğer şurası dümdüz olsaydı maksimum kaç yapabilirdim? Ona bakacağım. Çünkü f fonksiyonu bu doğrusallardan daha altta kalmak zorunda. Yani şuralarda şöyle bir şey, bunu unutmayın. Buranın alanı kaçtır? Hemen şurayı şöyle yaparsak. Burası bir birim. E şu kısımda on bir birim. O zaman buranın alanı on bir. Aynı mantıkta şuranın yüksekliği de on olduğuna göre buranın da alanı on birim. O zaman yirmi bir geldi. Yani yirmi birden kesinlikle küçük olmak zorunda. O alana A diyelim. Kaçtan büyük olmak zorunda? Bu sefer de bu ne kadar böyle aşağı inerse insin. Sonuçta ona geleceği için on bir noktasından şu kısımdan da bu sefer şunları silelim. Bu kısmın da yukarısında olması lazım. Yani şuradaki dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayacağım. Yani bu mesela şöyle inebilirdi. Şöyle çok yakın geçer buna. Şuradan da çok yakın bir şekilde geçer. O dikdörtgenlerin alanından yine de büyük olurdu. Buranın yüksekliği on olduğu için alanı on. Burası sekiz olduğu için alan sekiz, on sekiz. Yani on sekiz ile yirmi bir arasında herhangi bir değer alabilir, olabilir denmiş. Buna da uygun C şıkkı var. Devam edelim. Altıncı soru. Murat birim kareli defterine yukarıdaki gibi bir vazo görseli çizmiş ve bu vazoyu yatay olarak dört parçaya ayırmıştır. Buna göre Murat'ın çizdiği vazonun birim kare cinsinden alanı. Bakın burada dört parçaya ayırdı denmiş. O çizgileri vermiş zaten bize. Alanı hangisi olabilir? Bakın şöyle bir şey yapalım. Önce bir siyahla çizelim bunu. Bunların dışına birer dörtgen çizelim. Yani bundan küçük olması gerektiğini biliyorum.
Ve burayı ee, yani normalde şöyle ayırmak istesek belki burada böyle bir şey yapabilirdik ama şu an büyük taraftan yapalım. Murat'ın ayırdığı gibi devam edelim. Şimdi bu dikdörtgenin alanı şurası bir, iki, üç, dört, beş, burası da iki, on birim. on birim de yanda var yirmi, bir on da var. Burada var otuz, iki, dört, altı burada var otuz altı. Yani bir kere otuz altıdan her türlü küçük olmak zorunda o mavi alan. Küçüktür otuz altı dedik. Şimdi sildik bunları. Bir de bunların içine çizelim. Yani şöyle bir şey yapsam. Yani aslında yapmak istediğim şu. Şöyle bir dikdörtgen ayarlıyorum. Aynısını burada yapıyorum. Sonra bir tane şurada bir dikdörtgen yapabiliriz. Aynı şekilde bir tane de burada yapalım. Bakın mavi alanlar bu dikdörtgen alanlarından her türlü büyük. Burası iki, dört, altı. altı da yanda var. on iki, on dört, on altı. on altıdan da her türlü büyük olacak. Tamam. Yani on altıdan büyük, otuz altıdan küçük olması lazım. Hangisi olabilir denmiş. Buna bir tek uygun ne var burada? yirmi var. O halde cevabımız B şıkkı olarak gelir. Devam edelim. altıncı soruyla f fonksiyonu sıfır altı kapalı aralığından sıfır altı kapalı aralığına birebir ve örten fonksiyon olmak üzere f iki ve f dört değerlerinin birer tam sayı olduğu biliniyor. Evet, şu an bir, e, bir acaba dedirtir bu soru. sıfırdan altıya fx dx integralinin değerini alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi bakalım. Şöyle bir şey çizelim hemen şuraya. Bir kere en büyük olması için alanının maksimum yapması lazım altta. Çünkü yukarıda olduğunu biliyorum. sıfır altıdan sıfır altıya denmiş. Yani şöyle başladı. sıfırdan şurası altı olsun. Burası da altı olsun. altı noktasına geldi. Şimdi ben ne zaman bunu maksimum yapabilirim? Şöyle bir şey çizersek de böyle doğrusal bir şey yapamayacağız. Çünkü o zaman e, mesela şurayı dümdüz yapamam. Bir kere fonksiyonluğu bozmuş olurum. Yani şurayı birebirliği şöyle düm, dimdik yaparsak da e, neyi bozmuş olacağız? Fonksiyonluğu bozmuş olacağız. Onun için şöyle hafif eğrisel gelsin, dönsün ve maksimum böyle yapabilirim normalde. Yani altı kere altı şuradaki dikdörtgenin alanından karenin alanı gelmiş olacak tabii ki. otuz altıdan küçük olacak ama başka ne verilmiş bize? F iki ve F dördün tam sayı olduğunu vermiş. Biz ne yapalım? Mesela F ikiyi şöyle beş ve dört diyelim. F ikiyi dörde getirelim. F dördü de beşe getirelim. Yani bu şöyle bir şey gelebilir. Bakın şöyle. Sonra buradan böyle gidip buradan da böyle gelebilir. O zaman en büyük tam sayı değeri demiş. En büyük tam sayı değeri için benim şundan daha küçük bir şey bulmam gerekiyor. Çünkü üstteki dikdörtgen bu alttaki alanı kaplıyor.
Bakın buranın şu dikdörtgenin alanı sekiz. Bu kısımda iki kere beşten burayı şey çizdik ama şurası beş çizgisine denk geliyor. iki kere beşten on, on sekiz yaptı. Burası da altı birim. iki kere altıdan on iki yani otuz. Demek ki otuzdan daha küçük olacak. Maksimum alabileceği değer en büyük yirmi dokuz diyebilirim. Şimdi en küçük için ne yapalım? Bu sefer aynı mantıkla ama F iki ve F dördü daha aşağıda tutacağız. Yani sıfırdan altıya gelsin. Şurada iki olsun. Burada dört, burada altı olsun. F ikiyi bu sefer bire getirelim. F dördü ikiye getirelim. F altı zaten altı verilmiş. O zaman bunu da şöyle bir şey yapabilirim. Bakın çok küçük. Şöyle alttan alan küçük olsun diye uğraşıyoruz. Şöyle bir şey. Bakın şurada bir kere bunun altında zaten bir dikdörtgen yok. Şurada bir birim, burası iki birim, iki birim karelik bir alan var. Burada ne kadar var? Şurası iki birim. Yani şu çizdiğim kırmızı çizgi şu anda iki birim. Burası da iki birim. Bunun alanı dört. iki artı dört altıdan büyük. O zaman yedi diyebilirim. Bakın şu an size yediden çok daha büyük gelmiş olabilir ama ben bunu şuraya çok yakın bir şekilde şöyle düzeltsem altıdan hafif bir büyük bir değer yedi yapabilirim. O zaman en büyük tam sayı değeri yirmi dokuz, en küçük tam sayı değeri yedi. Bunların farkı yirmi iki olarak gelir. Evet. Geldik bu testin son sorusuna. Bir nehrin bir kısmı bir birimin bir metre ile temsil edildiği dik koordinat sistemine fx eşittir eksi, f'i burada mavi ile göstermiş. Eksi x kare bölü sekiz artı on altı, gx eşittir eksi x kare bölü dört artı sekiz fonksiyonlarının arasıyla modellenmiştir. Bir, ne, bu bir nehrin bir kısmı. Böyle bir fonksiyon, yani şuralarda nehir var işte. Bu nehrin eksi ikiden dörde kadar kapalı aralığında x burada bir eleman olacak. Yüzey alanı yaklaşık olarak bulmak isteyen Merve ve Esra'dan Merve şekil birdeki gibi yatay uzunlukları üç birim olan en büyük iki dikdörtgeni çiziyor. Bakın yatay uzunluğu üç birim. Şurası üç birim. Burası da üç birim. Esra ise yatay ne demiş? Şeyinki şekil birde e, Merve'ninki. Esra ise şekil ikideki gibi yatay uzunlukları iki birim olan en büyük üç dikdörtgeni, yani şuralar iki, iki, iki. Yani bakın ne yaptı şimdi? Bu buradan başlattı. Şöyle bir tane aldı. Şöyle bir çizelim. Sonra onun bittiği yerden bakın bunların dibinin aynı yere denk gelmesine gerek yok. Şuradan şöyle bir şey çizdi. Yani tam şuralara bir yere de gelebilir. Onu şu an için bilmiyoruz. Sadece benim bildiğim şeyler buraların üç üç oldu. Bakın burada zaten devamı gelmemiş. Ee, yani şu köşe aslında şu köşe kırmızı grafiğin tam olarak üzerinde.
Buna göre Esra'nın bulduğu alan Merve'nin bulduğu alandan kaç metrekare fazladır? Şimdi Esra'nın bulduğu alan için bakın bizim bir kere neyi hesaplamamız lazım? Şunları bir silelim, biraz temizlensin grafik. F eksi ikiyi bir bulmamız gerekiyor. Yani şu noktanın yüksekliğini. E, eksi iki koyduğunuz zaman buraya eksi ikinin karesi dört. dört bölü sekiz bir bölü iki başında eksi var. Eksi bir bölü iki artı on altıdan biz buranın yüksekliğini bulmuş oluruz. Ama diğer türlü tam bu nereye kadar gelmiş bakın. Kırmızı çizginin teğet olduğu yer. Orası da G sıfır. O zaman şu yükseklik aslında, bunları yazalım sonra hesaplarız. F eksi iki eksi G sıfıra eşit. Biraz uzun bir soru. Aynı mantık. Bu sefer burası F dört noktası. Şuradan buraya kadar. E burası nedir? Yani şunun nereye, nereye denk geldiğini nereden bulacağım? E üçer birimdi. Demek ki burası bir. Burası tam kırmızı çizginin şey, kırmızı e, grafikle kesiştiği yerde. Yani G bir. O zaman aynı mantık burası. Şöyle yukarıya yazayım. F dört eksi G bir. Ben bunları bulup üç ile çarpacağım ki Merve'nin bulduğu alana bakalım. Aynı mantıkla hemen o zaman şuraya hızlıca f eksi iki diyorum. Şuranın tamamı. E burası G sıfır, f eksi iki eksi G sıfır aynısı. Yani o şu kısımla aynı geldi. E, dikkat ederseniz bu da aynı. Yani şurası aslında şöyle yapalım. Burası iki. Aslında bu kısım şuradan şuraya kadar yükseklik F iki. F iki eksi G sıfır. Ama kare aldığı için F iki ile F eksi ikinin değeri aynı olacak. Gerek kalmayacak iki kere hesaplamaya. Son olarak burası F dört. Şurası bakın ikinin kırmızı çizgiyle yani tam denk geldiği yer o yeşil dikdörtgenin. O zaman orası da G iki. Demek ki şu kısımda ne yaptı? F dört eksi G iki. Bunları tek tek hesaplayacağız tabii ki. F eksi iki. Nereye yazalım? Bir küçük alanları yazalım. F eksi iki dediğimiz değer ee, eksi bir bölü iki artı on altı. Şimdilik böyle bırakacağım. Belki işlem yaparken daha rahat olur. F iki de böyle. Yani biz neyi bulmuş olduk? F eksi ikiyi bulduk. Bunu bulduk. Bunu bulduk. F dörde bakalım. F dört dediğimiz değer dördün karesi on altı bölü sekiz iki ama eksi iki artı on altıdan on dört yaptı. Tamam. Ee, yani biz neyi de bulmuş olduk? Onu da bakalım. F dördü de bulduk. Şuradaki F dördü de bulduk. F'lik bir şey kalmadı. O zaman G'ye geçelim. G sıfırı bulalım hemen. G sıfır zaten sekiz. G sıfırı kullanacağız. Bunları kullanacağız. Bir tek ne kaldı? Bakın şurada bir G iki bir de G bir kaldı. Ee, o zaman G birimizi de hemen hesaplayalım. Gene maviyle devam edelim. G bir eşittir. Eksi bir bölü dört artı sekiz.
G iki eşittir dört bölü dört. bir eksi bir artı sekizden de yedi yaptı. Yani şu kısım, şu kimdi bu? Merve. Merve'nin alanı üç çarpı f eksi iki neydi? Eksi bir bölü iki artı on altıdan G sıfırı çıkartacağım. O da sekizdi. Eksi bir bölü iki artı sekiz yaptı. Şunun alanı. Şöyle yapalım. Buraya büyük bir şey çizip şöyle artı diyelim. Mavinin alanı. O da F dört eksi G bir'di. E, F dördü on dört vermişiz. G biri de eksi bir bölü dört artı sekiz bulmuşuz. Eksi eksi bir bölü dört artı sekizden kaç geldi bakalım şimdi. Bakın şurada bir artı sekiz var. Buradan bir eksi sekiz gelecek. sekizler gitti. Şuradan bir on dört geldi. üç çarpı on dört eksi bir bölü iki artı bir bölü dörtten eksi bir bölü dört yapar. Bu da üç çarpı elli beş bölü dörtten yüz altmış beş bölü dört yaptı. Tamam. Bu bir dursun. Hemen diğerine bakalım. Bakın burası zaten f eksi iki eksi g sıfırı şurada yazmıştık. Tamam. Bunları da iki ile çarpacağım. iki çarpı diyelim. Biraz daha hızlanabiliriz aslında. F eksi iki yani on beş buçuk diyelim. G sıfır kaç? sekiz. Şurası yedi buçuk geldi. Sadece yüksekliği tabii ki iki ile çarpacağız birazdan. Artı mavi. Mavi nedir? F iki eksi G sıfır. Ee, F iki hmm, F ikiyi kaç bulmuştuk? O da F eksi iki ile aynı demiştik. on beş buçuk. E, G sıfır da sekiz. Burası yedi buçuk da buradan geldi. Zaten alanları aynı. Şöyle yükseklikleri de aynı. Tabanları da aynı. Yeşil ne? F dört eksi G iki. F dört on dört. G iki yedi. on dörtten yedi çıkarttım. Bir yedi de buradan geldi. Yani on beş artı yediden yirmi iki. iki ile çarptık. kırk dört geldi. Şimdi istenilen ne? Bu arada yüz altmış beş bölü dördü de yazabiliriz. En sonunda bulabiliriz. Esra'nın bulduğu alanın Merve'nin bulduğu alandan fazlalığını sormuş. Yani kırk dörtten yüz altmış beş bölü dördü çıkartıyorum. kırk dört kere dört kaç olacak? yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altı eksi yüz altmış beş bölü dört. Bu da on bir bölü dört olarak gelir. Yani cevabımız on bir bölü dört. on iki bölü dört olsa üçtü. on bir bölü dört de iki nokta yetmiş beş olarak gelir. Yani cevap D şıkkı.